Zahit bizi tan eyleme, hay hay Hak ismi okur dilimiz.
Merdum-u dideme bilmem ne füsun etti felek. Giryemi etti füsun, eşkimi hun etti felek. Şirler pençeyi kahrından olurken lerzan, beni bir ahu gözlüye zebun etti felek. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi esnasında otağında cariyesine aşık olan, sultana aşık olan ve onun sevgisinden dolayı yazmış olduğu, vefatından sonra yazmış olduğu bu güzel şiir. Yani şöyle diyor: bilmem nasıl bir büyü yaptı ki gözleri, gözümü kan içinde bıraktı, gözyaşlarımı artırdı. Aslanlar, yani ülkenin kralları, padişahları, sultanları benim kahrımdan tir tir titrerken beni bir ahu gözlüye zebun etti, esir etti beni diyor Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim 1470 yılında Amasya'da dünyaya gelir. 1487 yılında Trabzon'da Sancak Beyliği yaptığı sırada yaklaşık 23 yıl gibi bir zaman Trabzon'da Sancak Beyliği yaptığı sırada Doğu ve Orta Doğu'da kendisi şehzadelik yıllarında Sancak Beyliği yaptığı sıralarda gezer. Yani ta İran Şahı Şah İsmail'in sarayına kadar gider. Nasıl gider? Bir gün İran Safevi Devleti'ne normal kıyafetlerle, sivil kıyafetle gittiğinde kendisinin bir özelliği var. Çok iyi, çok güzel bir satranç oynar. Yani ustasıdır. Tabi İran topraklarında, İran bölgesinde birçok kişilerle satranç oynar ve satrançta herkesi yener. Bu ta saraya kadar gider. Şah İsmail'in kulağına gider. Şah İsmail bunu saraya davet eder. Bu misafir olarak saraya davet eder. Sarayda Şah İsmail'le satranç oynar. İlk oynayışta mat olur Yavuz Sultan Selim. Bu adam buraya kadar gelmiş, benim ülkemde bütün satranç ustalarını yenmiş, benim karşımda ilk oyunda yeniliyor diye bundan bir öfkelenmiş, bir kızmış nasıl olur diye. İkinci oyunda hemen iki taşla, üç taşla Şah İsmail'i mat eder. Bundan öfkelenen Şah İsmail kendisinin toy olduğunu, bir evliya olduğunu, henüz daha toy olduğunu düşünerek bir kese altın verir eline uğurlar. Yavuz Sultan Selim'in de bu satranç ustasının yanında şöyle güzel bir şiiri vardır. Büyük bir şiir, usta bir şiir. Sanma şahım, herkesi sen dost mu sandın?
Sanma şahım herkes sen sadıkane yar olur. Herkes sen dost mu sandın belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde bir serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, didar olur. Yani bu dizelerden ilk baştaki satırlarda, yani sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur cümlesi, şöyle açıklayayım. Şahım sen herkesi dost mu sandın? Belki o düşman olur. Belki o alemde bir hükümdar olur. Belki de sözü geçen bir hükümdar olur. Baştan sona nasıl yazıldıysa ortalardaki dizeler de baştan aşağı yazıldığında aynı cümle, aynı kelime ve aynı anlam ifade etmektedir. Yani bu şunu ifade ediyor. Şairliği üstadın dizelerin kıtasında kullandığı kelimelerin ne kadar büyük bir ihtiva ile kullandığı büyük bir şairliğini üstadında ortaya koymuş oluyor. Yavuz Sultan Selim tabi padişah olduktan sonra Şehzade Korkut, Şehzade Ahmet tahtı tehlikeye bırakan her ne varsa bunları ortadan kaldırdıktan sonra birçok ülkelerde kendisine tebrik mesajları gelir. İran Şahı tarafından bir sandık gelir. Yavuz Sultan Selim'e bir sandık hazine gelir. Mücevher, altın, işte değerli eşyalar, kumaşlar vesaire böyle hediyeler gelir tebrik mesajları olarak. Ama sandığı açtıklarında içinde bir de bir pis koku gelir. Şöyle bir koku gelir. Yani insan pisliği ya da bir hayvan pisliği gibi düşünün. Böyle bir pislik olduğunu görürler. Kokunun sebebi de budur. Yavuz Sultan Selim burada düşünür. Biz sultan olarak biz İran Şahı'na güzel bir cevap vermemiz lazım. Yani onların yaptığı gibi, onlar gibi durumuna düşmemek için kendi aralarında toplanırlar. Nasıl bir cevap verelim? Evet, sandığa tekrar altınlarla, mücevherlerle doldururlar. İşte lokumdur, şekerdir, tatlıdır, buna benzer. Yakında Afyon tatiline gideceğiz inşallah. Bu Afyon tatilinde güzel bir şiirimizle devam edeceğiz. İşte Afyon kaymağı, sucukları, lokumları, şekerleri gibi düşünün. Böyle yiyeceklerle doldurulur ve altına şöyle bir not yazılır. Tabi Osmanlı elçilerini İran Şahı'na bu sandığı götürdüğünde lokumları ikram ederler. Önce kendisi yer, sonra saraydaki ikram eder, sonra İran Şahı İsmail'e yedirir. Bu güzel lezzetini beğenirler. Altında da o lokumların altında da şöyle bir not vardır. Yavuz Sultan Selim'in notu aynen şöyle. Herkes yediğinden ikram eder der. Tabii.
Dar-ı dünya deli gönlüm gibi viran olsa, ne cihan olsa, ne can olsa, ne hicran olsa, kaşke sevdiğimi sevse kamu ehli cihan, sözümüz cümle heman, kıssayı canan olsa. Bir demir dağı delip boynuna almak gibidir. Her kişi aşık olurdu eğer asan olsa. Can atar, karşı çıkar, izzet eyler ey Yahya. Hançeri dilber ile bir çıkışır can olsa. Evet, Taşlıcalı Yahya'nın güzel şiirlerinden bir bölümü. Yine Yavuz Sultan Selim'in türbesinin olduğu yerde 1520 yılında vefat eden Yavuz Sultan Selim Çorlu tarafında otağındayken sırtında çıkan çıbanın yaveri Hasan Paşa'ya sıktırması sonucu vücuduna yayılması sonucu ölüm döşeğine yatar ve ölüm döşeğindeyken Hasan Can'a sorar. Ey Hasan, halimiz nicedir diye sorduğunda Hasan Can şunu söyler. Sultanım, artık Allah ile olma vaktidir. Yani ölüm vakti geldidir. Artık Allah'ın huzuruna, Allah'la olma vaktidir diye söyler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de şunu söyler. Ey Hasan, ey Hasan Can, sen bizi bunca zamandır kiminle olduğumuzu zannediyorsun? Yani bizim yaptığımız her adım, her işimiz Allah için. Yani biz ömrümüzü Allah yolunda harcadık. Bundan sonra da artık mükafatını Allah'tan umarız diye cevap verir. 1520 yılında vefat eden Yavuz Sultan Selim, oğlu Kanuni Sultan Süleyman tarafından bu türbeye, buraya defnedilmiş. Elbette Yavuz Sultan Selim hayatından kısa örneklerin birçoğunu Topkapı Sarayı'nda sizlerle paylaşmaya çalıştık. Hatta onun güzel şiirlerini sizlerle paylaşmıştık. Yine burada Yavuz Sultan Selim'in türbesinde söyleyeceğimiz en güzel söz yine şairlerin güzel sözleridir. Ahmet Süreyya Durna'nın Aşk Sitemi var. Bu şiir ben Yavuz Sultan Selim için böyle güzel uyacağını, anlam ifade edeceğini düşündüğüm için bu şiiri sizlerle paylaşmak istedim. Bırak senin için yansın bu yüreğim, ne olur su dökme aşk közüme yar. Düştüğümden beri sevda çölüne neler konuşulur bak izime yar.
Dolaşır üzerimde kara bulutlar, şimşekler çakan da can özüme yar. Kolay mı katlanmak infirakına, hayalin görünür hep gözüme yar. Harcı alem lütuf beklemiyorum, yeter ki birazcık gül yüzüme yar. İstirhamım ömürde bir kefaret, mualla başını koy dizime yar. Gayri samimilik yapım değildir, sadakat yükledim her sözüme yar. Kabuslar kuşatır çevre yanımı, geceler ağlamada gündüzüme yar. Bırak senin için yansın bu yüreğim, ne olur su dökme aşk közüme yar. Düştüğümden beri sevda çölüne, neler konuşulur bak izime yar. Evet, şiirin özelliği bu şekilde. Yavuz Sultan Selim Türbesi'ne geldiğinizde bir özellik var. Diğer türbelerden daha farklı bir özellik var. O da türbenin sandukanın üstünde bir tane kaftan var. Bu kaftanı söyledik ama yine de yeri gelmişken söyleyelim. Dağa düşer, kül eyler, gönülleri yol eyler, sultanları kul eyler, kuvvetli nesnedir aşk. Yavuz Sultan Selim'in güzel şiirlerinden bir bölümü. Bu Yavuz Sultan Selim Türbesi'ni içeriye girdiğinizde diğer bütün türbelerden farkı var. Bu farkı üzerinde sandıkanın üstünde bir kaftan var. Yani Yavuz Sultan Selim'in şehzadelik padişahlık döneminde sefere çıktığı zaman giymiş olduğu kaftan var. Mısır seferinin dönüşü esnasında çamurlu bir bölgeden geçerken Kemal Paşazade'nin dönemin paşası Kemal Paşazade'nin Yavuz Sultan Selim'le beraber o bölgeden geçerken Kemal Paşazade'nin atından sıçrayan çamur Yavuz Sultan Selim'in kaftanına sıçrar, üstüne sıçrar. Bütün herkes Yavuz Sultan Selim'in vereceği cevabı beklerken, öfkesini beklerken daha doğrusu Yavuz Sultan Selim şöyle bir cevap verir. Evliyalarının atının ayağından sıçrayan çamur bizim için şereftir, nişandır der. Oradaki arkadaş yaverlerine, paşalarına şu vasiyeti yapar. Der ki ben vefatından sonra bu kaftanı yıkamayın, hiçbir yere bırakmayın. Vefatından sonra benim kabrimin üstüne bırakın der. Ve o günden beri de Yavuz Sultan Selim'in kaftanı o kabrin üstünde hala şu an gördüğünüz gibi durmaktadır. Daha nice güzel şiirlerimizi tekrar sizlerle paylaşmak üzere.
Zahit bizi tan eyleme, hay hay Hak ismin okur dilimiz, ey canım, ey canım, Hak ismin okur dilimiz, eyvallah, ey, ey dost. Sakın efsane söyleme, hay hay hasrete varır yolumuz, ey canım, ey canım.